Otların içi kaynıyor Serkan.
E, havalar iyice ısındı ve e, karlar da erimeye başladı. Dolayısıyla arkamda bulunan Kars Baraj Gölü'nün suları da bu kar sularının erimesinden dolayı taşmaya başladı. E, hemen hemen yüzde seksenlere gelen debisiyle Kars Baraj Gölü arkamda e, bulunan su kuşlarına da ev sahipliği yap, yapmaya başladı. Şimdi Kuyucuk Gölü'ne nazaran Kars Baraj Gölü'ndeki bu e, kuş popülasyonu daha fazla olmaya başladı. Bunun sonucunda da tabii ki görsel bir şölen oluşmaya başladı. Burada her türlü kuşlar barınma, barınma, barınmak üzere buraya geliyorlar. Yerleşkelerini burayı seçiyorlar. Neden? Çünkü daha rahat yemleniyorlar, daha rahat e, yüzüyorlar. E, yavrularla, yavrularını burada daha rahat büyütüyorlar. Çok güzel bir görüntü.